Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhaba, bugün 23 Mart Cumartesi güne ayın Akrep Burcu'na geçişiyle başlıyoruz aslında. Küçülen fazda önümüzdeki 2,5 günlük süreç zarfında Akrep Burcu'nda seyrediyor olacak. 05.16 itibariyle ayın Akrep Burcu'nda seyri başlıyor olacak. Şimdi Ay Akrep Burcu'ndayken paylaşım minimumda olur. Yani bunu şey gibi algılamamak lazım. Hani pintilik, cimrilik gibi algılamamak lazım. Buradaki paylaşımdan kastımız duygusal enerjidir. Çünkü Akrep duygularını paylaştığı zaman o duyguları, çünkü çok derin yaşadığı için karşısındaki ya da paylaştığı kişi tarafından ona karşı kullanılabileceğini düşündüğünden mümkün olduğu kadar minimumda her şeyi tutmak isteyecektir. Ama güvendikten sonra da tabii ki paylaşım söz konusu olacaktır. Bu önümüzdeki 2,5 günlük süreç zarfında da çok böyle duygularımızdan çok derin yaşayacak olduğumuz ama paylaşma yanlısı da olmayacağımız bir süreci barındırıyor. İlk açımız 06.37'de kesinleşecek. Ayın Uranüs'le yapacak olduğu bir karşıtlık. Burada özellikle duygusal olarak çok stabil bir enerji yok. Evet, duygular çok derin ama duygu değişikliği çok yoğun. O nedenle de bu bizi birazcık iç huzurdan, yani biraz kriz gibi hissettirebilir. Yani ne oluyor, niye böyle hissediyorumu getirebilecek bir enerji. 05.37 ile 07.37 arasındaki 2 saatlik zaman diliminde birazcık krizler, küçük krizler yaşayabileceğimiz bir süreç. 08.23 itibariyle Ay ve Şiron arasında bu sefer 150 derecelik bir açı görüyoruz. Kendimizi kırılgan hissediyoruz ama neden kırıldığımızı ya da neye kırılabileceğimize dair çok net, somut bir enerji yok. Aynı zamanda 150 derecelik açılar bu tarz enerjilerle birleştiğinde yara almaya, somut olarak da sakarlıklara elverişli zaman dilimleridir. Özellikle sabah saatlerinde mümkün olduğu kadar, ki zaten Ay ve Uranüs arasındaki karşıtlık birazcık böyle fevri olmayı da itebilecek, dürtüsel bir enerjiyi de bize veriyor. Hani mümkün olduğu kadar riskli hareketlerden kaçınırsak eğer burada oluşabilecek sıkıntıları bir nebze geri planda tutmuş oluruz. 09.09 da sanki hani bu açıları destekler yönde ki son açımız. Ayın bu sefer Güneş'le yapacak olduğu 150 derecelik açı var ama bunu biraz daha soyut olarak konuşacak olursak, şimdi Ay ruhu temsil eden, Güneş ise bedeni temsil eden bir öğe. İkisi arasındaki bu 150 derecelik açı aslında ikisinin birbirini pek görmediğini gösteriyor. Yani yine sakarlıkları gösteren ama bir noktada da içsel bağlantımızla beden, yani ruh ve beden arasındaki bağlantının da zayıf olduğunu, manen ve beşer olarak da biraz zayıf bir enerjinin olduğunu gösteriyor. Bu da içsel olarak çok huzurlu, zaten akrep doğasında da çok huzurlu bir yapı yoktur ama burada sanki biraz çatışma var. Aslında kişi kendisiyle çatışıyor burada ve o nedenle Adapte olmaya, uyum sağlamaya ve anlaşma kurmaya yöneldiğiniz her konuyla alakalı aslında kendi kendimizi anlamadığımız için karşımızdakini de anlamama potansiyelimizin olduğu bir zaman dilimi. O yüzden sabah saatlerinde anlaşma ve uyum sağlama beklentisi içerisinde olduğumuz bir konu varsa onu biraz ertelemekte fayda var. Yani 10.09'dan sonra bu deneyim alanına kendinizi açabilirsiniz. Günün son açısı da bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.
Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.